Aşılama ve tüp bebek tedavileri. Aşılamanın tüp bebekten farkı nedir? Aşılama ne demektir? Tüp bebek ne demektir?
Evet, şimdi çiftimizi değerlendirdik ve aşılamaya geldik. Aşılama aslında normal gebe kalma fizyolojisine en yakın yol diyorum ben anne adaylarına. Biz şöyle yapıyoruz. Bazen kendiliğinden gelişen yumurtaya, bazen bizim hapla veya iğneyle geliştirdiğimiz yumurtayı takip ediyoruz. Belli bir büyüklüğe geldiği zaman, ki bu ortalama 18 milim civarındadır, geldiği zaman bir çatlatma iğnesi yapılır ve ortalama 36 saat sonra baba adayından sperm alınır. Burada ölü hücreler, cansız hücreler, hareketsiz hücreler ayıklanarak bir yıkama işlemi diyoruz. Hareketli ve canlı spermler bize bir kateter yardımıyla verilir. Biz bunu aynı jinekolojik muayenedeki gibi anestezi gerektirmeyen ağrısız bir yöntem olarak rahim içerisine, rahim duvarına enjekte ederiz. Yani aslında yaptığımız şey şu: yumurtayla spermi birbirine yakınlaştırıyoruz. Hatta yumurtanın yanına gidecek sperm sayısını arttırıyoruz. Ben bunu şöyle bir örnek veriyorum. Çiftimizi masaya oturttuk diyorum. Yumurta ve spermi artık onlar anlaşacak diyoruz. Yani tabii döllenme olacak mı, olmayacak mı onu bilmiyoruz. Ama bizim yaptığımız şey yumurta ve spermin birbiriyle aynı ortamda buluşmasını arttırıyoruz.
Buluşmasını kolaylaştırmak, artırmak.
Kesinlikle.
Yani aşılamada aslında olay tamamıyla yine annenin bedeninde, anne adayının bedeninde oluyor.
Evet.
Biz orada çok müdahalede bulunamıyoruz. Döllenme zaten kadının kendi vücudunda oluyor.
Evet.
Aşılamayla tüp bebeği bu nedenle çok iyi ayırmamız gerekiyor.
Kesinlikle ve zor bir işlem mi? Çünkü hiç bilmeyen bir anne için hayır diyorum.
Çok kolay.
Yani bu normal fizyolojiye en yakın. Hatta aşılama yaptıktan sonra hep şunu söylerim. Kalkıp normal yaşamımıza devam ediyorsunuz. Yani hiç aman bir şey kaldırmayayım, bir şey yapmayayım, işte yürümeyeyim, yatmam mı gerekiyor? Hayır. Önceden ne yapıyorsanız hatta abartarak yapın diyorum. Yani sizin rahat olmanız, psikolojik açıdan mutlu olmanız, huzurlu olmanız bizim için çok önemli. Bizim verdiğimiz spermler zaten 5-6 dakika içerisinde yumurtanın yanına gidiyor. 5-6 dakika sonra yapılan her aktivitenin artık bizim için çok bir önemi yok. Ya, aşılama yöntemi zor bir yöntem değil. Anestezi gerektiren bir yöntem değil. Ağrılı bir işlem değil. O yüzden de korkmadan, tedirgin olmadan bu işlem yapılabilir. Başarı şansı tabii ki %15 civarında, çok yüksek bir oran değil ama eğer annenin yaşı uygunsa, tüplerden en az biri açıksa, sperm sayısı ve hareketliliği iyiyse biz aşılama yöntemini seviyoruz. Tüp bebek ne? Tüp bebek tabii ki aşılamanın bir tık daha üstü diyorum ben. Burada yaptığımız şey bazı ilaçlar, iğneler vererek ki bu eğitimi anneye veriyoruz biz. Günde 2-3 kez kendine bazı iğneler yaparak yumurta geliştirmeyi biz ele alıyoruz. Yani vücudun...
Yani aslında tüp bebek tedavisinin aşamaları var.
Evet.
Aşamanın ilki yumurta, hatta yumurtalar geliştirme aşaması.
Doğru. Yani normal fizyolojimizde normal bir adet gören bayanlarda bir veya iki yumurta geliştirirken biz şu anda maksimum yumurta geliştirmek istiyoruz.
Evet, 10, bazen ondan fazla yumurta da elde ettiğimiz oluyor.
Evet. Kesinlikle. Sonra bunları yine belli bir takip yaptıktan sonra ortalama 10-11 gün kadar sürüyor.
Anestezi altında topluyoruz. Küçük bir iğne yardımıyla yumurtalar toplanıyor. Aynı gün baba adayından sperm alınıyor ve hareketli, canlı, iyi olan spermlerle yumurtalar mikroskop altında embriyolog tarafından döllenme işlemi yapılıyor.
Dölleniyor.
Biz buna ICSI diyoruz.
Burada çok hızlı gidiyoruz. Ben yine araya girmek istiyorum kısaca.
Tabii.
Şimdi yumurtaları geliştirdik.
Evet.
Olgunlaştırdık. Olgun olduğuna karar verdik. Çatlattık. Yumurtaları anne bedeninden alıyoruz.
Evet.
Yumurtaları topluyoruz.
Evet.
Yani burada artık ikinci aşamaya geçmiş oluyoruz. Yumurta toplama aşamasına geçmiş oluyoruz. Ve bu küçük bir cerrahi prosedür aslında.
Doğru.
Anestezi altında yapıyoruz bunu.
Doğru.
Ve gerçekten ultrason tarafından yönlendirilmiş bir iğne ile karın boşluğu içine, yumurtalık dokusuna, yumurtanın içine girerek topluyoruz yumurtaları. Burada aşılamadan artık çok çok farklı bir prosedür bu.
Tabii yumurta ve sperm artık dışarıda.
Dışarıda.
Yani laboratuvar ortamında ve mutlaka iyi kalitede yumurtalarla iyi kalitedeki spermler mikroenjeksiyon yöntemiyle döllenme işlemi yapılıyor.
O zaman bu durumda şunu söyleyebiliriz. Aldığımız her yumurta döllenmeye uygun değil.
Tabii.
Mesela biz ultrasonografik olarak tedavi sırasında 10-15 yumurta gördük. 10-15 sağlıklı yumurta toplayacağız veya döllenmeye müsait yumurta toplayacağız anlamına gelmiyor bu.
Kesinlikle ve oluşan embriyolar, diyelim ki döllenme yapıldı. 2 ve 5 gün arası genelde laboratuvar ortamında takip ediliyor ve yumurtaların, daha doğrusu artık embriyoların döllenmelerine bakıyoruz.
Takip ediliyor laboratuvar ortamında.
Yani her aldığımız yumurta döllenecek mi? Hayır. Her oluşan embriyo iyi kalitede gidecek mi? Hayır. Bunun da bir seçimi var. Mutlaka biz laboratuvar ortamında biraz takip ediyoruz. Embriyoların durumuna göre, sayısına göre 2 veya 5. günler arasında anne rahmine transfer ediyoruz. Yani en iyi transfer.
Üçüncü aşamamız da transfer aşaması.
Transfer kolay bir yöntem, anestezi gerektirmeyen bir yöntem. Aynı aşılamadaki gibi jinekolojik muayenede embriyoloğumuz bize embriyoyu getiriyor.
Aşılama gibi.
Biz onu kateter yardımıyla rahim içerisine enjekte ediyoruz. Ve burada bunu yaparken embriyo kalitesi hakkında, verdiğimiz embriyonun sayısı hakkında mutlaka aileyi bilgilendiriyoruz. Hatta elimizde farklı sağlıklı embriyolar kalıyorsa dondurmayı mutlaka teklif ediyoruz.
Bu durumda bize tüp bebek prosedürü aslında bir sürü aksaklık hakkında da bilgi veriyor olabilir. Yani 10 yumurta topladığımız bir anne adayına biz bir embriyo transfer edecek hale gelebiliyoruz sonuçta.
Kesinlikle.
Bu durumda aşılamadan daha başarılı olacağını söyleyebiliriz tüp bebek tedavi yönteminin.
Tabii yani aslında birçok yöntem anne karnında değil, biraz önce bahsettiğim gibi artık laboratuvar ortamında yapılıyor ve gerçekten karşılaşılan bir problem varsa daha su üstüne çıkabiliyor. Bazen diyoruz ki evet spermler çok kaliteli değil. Bazen diyoruz ki yumurta kalitesini beğenmedik diyoruz veya döllenme oranları düşük olabiliyor. Bunlar aslında zaten tüp bebek bizim için artık biraz son nokta. Ama tüp bebek yaptık. Hani biraz önce konuştuğumuz gibi aile gebe kalmadı. Evet tüp bebekle devam edebiliriz ama hiçbir zaman tekrar kendiliğinden gebe kalmaz diyemeyiz.
Diyemiyoruz.
Bu sadece bizim için deneyeceğimiz son seçeneklerden bir tanesi. Zor bir yöntem mi? Bazen anneler kaygılı oluyorlar. Hocam bu zor bir şey midir? Hayır değil. Artık teknoloji çok gelişti. Yumurta toplamalar daha rahat yapılıyor. Ultrason imkanlarımız daha fazla. Laboratuvar ortamlarımız daha modernleşti.
Daha iyi.
Ve tüp bebekteki başarı oranları çok arttı ve bizim ülkemiz gerçekten bu konuda yurt dışı Avrupa ile çok rahat yarışabilecek ve hatta belli aşamalarda daha önde olan bir merkezler içeriyor. O yüzden hani tüp bebek aşamasına gelsek bile problem değil diyorum annelere. Bu yöntemle devam edeceğiz. Ama her tüp bebek gebe kalacak mı? Mutlaka sağlıklı doğum olacak mı? Hayır. Her yöntemin başarı ve başarısızlık oranı var diyorum. Bunu bilerek girmek her zaman anne babayı daha da rahatlatıyor. Çünkü bazen şöyle bir algı oluşuyor. Tüp bebek yapacağız ve gebe kalacağız. Hayır, keşke olsa. Ben de şunu diyorum. Ben de onu istiyorum. Ama her zaman bu olmayacak. Başarı oranı %30'da %50, %60 arasında değişiyor ama burada kişisel özellikler, yaş, rahim kalitesi, verilen embriyonun kalitesi, bunların hepsinin katkısı var. Aslında sen de biliyorsun tüp bebek çok deniz derya bir konu.
Evet.
Girdikçe heh, evet,
Bunu belki ayrı bir programda tekrar tüp bebek tedavisi ana başlığı altında incelemek gerekecek uzun uzun.
evet, yüzeyel bahsetmiş olduk.
Evet, güzel bahsetmiş olduk.
Yani
Burada ben çok önemli bir soru daha sormak istiyorum. Bunu bize çok sık soruyorlar. Aşılama yapmadan tüp bebeğe geçtiğimiz durumlar var mı? Yani aşılamanın bir çifte çok yardımcı olamayacağı durumlar var mı Ertan? Varsa bunlar neler?
tabii şimdi biz baştan şunu söyledik. Tedaviyi kişiselleştiriyoruz. Yani herkese aynı tedavi, herkese aynı yöntem. İlla bu basamak sırasıyla gideceğiz. Hayır. Yani yine örnekler üzerinden gidelim. 41 yaşında yumurta rezervi az olan bir anne adayında biz bazen hızlıca tüp bebeğe geçmek istiyoruz.
Hiç aşılama yapmıyoruz, denemiyoruz bile hatta.
Yapmıyoruz. Evet. Hatta tüp bebekle ilgili şunu söyleyebilirim. Mesela ailede genetik bir hastalık var. Benim yakında yaşadığım bir örnek. Bir ailenin bebeği doğduktan sonra 3 yaşında kaybediliyor ve genetik bir hastalık ortaya çıkıyor. Biz ne yaptık? Anne babanın kromozom testlerini aldık. Kaybedilen bebekteki kromozom problemine baktık. Buna yönelik bir hazırlık yaptık ve anneye tüp bebekle bir bebek sahibi yaptık. Yani tüp bebek sadece gebe kalamayan değil, sağlıklı gebelik elde edilemeyen, ailesel genetik geçişli bir hastalık varsa biz tüp bebekte bunu daha önceden engelleyebiliyoruz.
Durumlarda da yapılıyor.
O yüzden hani tüp bebek sadece gebe kalamayan çiftler değil. Yaş, yumurta rezervi mutlaka önemli. İlla sırayla mı gitmemiz gerekiyor? Hayır. Bizim bu değerlendirme sonucunda hızlıca sonuca gitmemiz gereken bir durum varsa en başa tüp bebeği koyuyoruz. Ama burada her türlü seçeneği, başarı oranlarını, olumsuzluklarını aileyle konuşup seçeneği aileye bırakarak gitmek en sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
En mantıklısı, en sağlıklısı.
Peki erkekle ilgili, sperm parametreleriyle ilgili direkt aşılama yapmadan tüp bebek yapalım dediğimiz durumlar da var değil mi?
Tabii yani tüp bebek nedenlerinin başında aslında erkek infertilitesi dediğimiz erkeklerdeki sperm sayımın çok düşük olması ki bunu 2 milyon ve altı diye kabul edebiliriz. Veya tüm spermler hareketsiz. Yani bir iki kez test yapılıyor ve tüm spermler hareketsiz. Bu tür durumlarda da tüp bebek deneyebiliyoruz. O yüzden hani illa katı kurallarımız yok. Erkek faktörü ağır basıyorsa, annenin yaşı, yumurtalık rezervi, zaman kaybımız yoksa, ailesel genetik geçişli bir hastalık varsa veya aile sosyal nedenle istiyor. Yani bunu anlattıktan sonra, her şeyi söyledikten sonra aile mesela ben hocam iki aşılama istemiyorum, ben tüp bebek istiyorum. Bunları aileye bırakmak bazen en sağlıklısı olabiliyor.
Sağlıklısı olabiliyor.
Hı hı.